Merhaba canım, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Uzun zaman sonra, yani bir 5 gün sonra dedim bir video atayım artık. Nacizane kanalın en çok izlenen ve sizlerin de en çok sevdiği serilerimden biri olan Noodle Sucuk çekeceğim. Yani şunu piyasaya biz soktuk ama biz az izleniyoruz. Neyse, sorun değil. Sorunumuz o değil. Kanalımıza yeni gördüysen abone olup like atmayı unutmazsan sevinirim. Bayrama kadar 8000 olalım. 250 küsür aboneye ihtiyacımız var. Desteklersen sevinirim. Abi hemen maliyetine geçelim. Tavuk sucuk bu. Birçoğunuz diyorsunuz abi işte o yenmez, o kıkırdak, o bilmem ne. Yeniyor abi, yeniyor. Hiç fark etmiyor. Noodle var abi. Toplam bağırma abi, bağırma, burada video çekiyorum. <laughs> Toplam taban maliyeti 30 lira. İki kişi doyarsınız. Ben biraz hayvansı olduğum için doymuyorum. Neyse başlayalım. Bıçak aldım bugün yanıma. Bunu ister fırında yaparsınız, ister tavada yaparsınız. Ben bugün tavada yaptım. Uğraşmak istemedim çünkü çok fırını beklemek istemedim. Tavada yapımı basit. Ama tavada yaptığınız zaman biraz kuru olabiliyor tabii. Abi çok acıkıyoruz ya. Bu arada tuttuğunuz oruçlar kabul olur inşallah. Önünüzde yiyorum. Yani keyif sizin, isterseniz izlemezsiniz. Öyle de bir şey var tabii. Birkaç gündür depresyondaymışım gibi hissediyorum. Nedensiz. Böyle bir hayat çok anlamsız geliyor. Her şey üzerime üzerime geliyor. Olaylar, yaşananlar, ülke, <laughs> savaş. Her şey böyle bir üst üste geliyor. Düşünmeden kendini alamıyorsun. Ama tabii güzel, mutlu şeyler de yaşanıyor arada. İşte arkadaş ilişkileri, yeni yeni bireyler, yeni sevgiler, yeni insanlar, yeni lezzetler. Evet, normalde asla bıçakla çıkmazdım. Bugün bir artistlik olsun diye bıçakla yiyorum.
Ama o kadar acıkıyoruz ki. Var ya, yemin ederim. Bunu evinde yapan var mı? Deneyen var mı acaba? Abi tadı mükemmel. Bakın. Tarifsiz söylüyorum. TR server'ın en iyi yemeklerinden biri. En hızlı öğrenci yemeklerinden biri. Yapımı 10 dakika falan sürüyor. Şimdi bizim buraya bir tane şey, işte farklı şehirlerin lezzetlerini barındıran bir fuar açıldı. İşte sucuktur, salamdır. Ne bileyim, zeytindir. Ülkemin dört yerinden birçok lezzet tanıtılmaya getirilmiş. Bir fuarımsı bir şey açılmış. Lezzet fuarı. Tabii ben ilk defa burada böyle bir şey gördüğüm için şaşırdım. Doğal olarak girdim. Doğal <laughs> reaksiyonla. Neyse abi içeri girdim. Şimdi biz de biraz yapılıyız, kiloluyuz. Siz de biliyorsunuz. İriyiz, hayvanız. Öyle söyleyelim. Daha doğru olur. Her gören potansiyel müşteri olabileceğimi bildiği için şey yapıyor böyle. Ha, buyurun sucuk denemez misiniz? Bilmiyor sanki sucukların kralı var karşısında. Bilmiyorlar abi, bilmiyorlar. Sucuk denemek ister misiniz? İşte zeytin denetelim, peynir denetelim. Yok bilmem şunu denetelim falan. İşte adam dedi sucuk denemek ister misiniz? Yok dedim, ben istemiyorum. Oradan hemen bir tane hanımefendi atladı böyle. Buyurun dedi beyefendi, pekmez denetelim size. Pekmez denemek ister misiniz? Dedim yani galiba dalga geçiyor içimde. Dedim sizce pekmezlik bir durumum var mı dedim. Olsun dedi, yine de denettirelim falan, isterseniz mesir macunu da denettirebiliriz. Yok dedim, teşekkür ederim. Açtı kapağı getirdi. Ha, zorla getirecek, denettirecek. Yakacak başımı yakacak. Sıkıntı o yani. Bir sürü laf yiyeceğim. Neyse. Daldırdı böyle. Böyle getirdi, böyle şey yapıyor. Kaşıkla verecek dedim, teşekkür ederim. Elinden aldım, ben kendim yedim. Mesir macunu güzeldi. Hayatımda ilk defa mesir macunu yemek nasip oldu. Nasıl bir hissiyat var bilmiyorum. Kuvvet veriyor. Öyle. Hayatımız sıradan ilerliyor. KPSS'ye çok az kaldı. 90 gün kaldı KPSS'ye.
Bilekliklerimi çok sormuşsunuz. Aşağıya linki bırakıyorum. Toybox'tan. Toybox'tan şansınıza artık Allah ne verirse. Şansa çıkan bir şey. KPSS bu sene insanlara neler yapacak hiçbir bilgim yok. Ama gördüğüm kadarıyla çok zor bir sınav bizi bekliyor. Bir ara şey dedim, erkekler için büyük beden kombini çekeyim dedim. Dedim oğlum senden daha büyükleri var. Sonra dedim en büyüğü ben olurum dedim. Yerim yerim kilo alırım dedim. Sonra dedim ki oğlum kombin yapacak param mı var? Sonra ya oturup nadılıyoruz yani. Standart. Enerjim yok, kusura bakmayın. Çünkü açım. 3 saniye kuralı. Allah vere de Çin'e gidesiniz. Çin'de de çubuğu pirincin içine saplayasınız. Yapmayın ha. Ya da yapın, bana ne. Ama bıçakla yemek daha kolaymış. Allah'ım bu çubukla domates yemek ne kadar zor ya. Hayatı sorguluyorum. Ama tadı nasıl güzel. Şimdi kameranın karşısında lan bu ne diyor? Ne içiyor? Ne diyeyim oğlum, açım ya. Konuşamıyorum ki. Sufo Sevgililer Günü'nde o video için şunu kullanacaktım ya. Buna gittim para verdim. Eşek gibi keşke meyve bıçağı kullansaydım. Ama nedir? İtibardan tasarruf olmaz. Senin itibarın.
Dikkat ettiniz mi? Artık eskisi gibi yiyemiyorum. Çünkü artık mutlu değilim. Her geçen gün kötüye gidiyoruz ya. Vallahi. Bana ne lan, bana. Ben şimdi gider sütlaç yerim, bana ne. Bana ne. Ha, zaten her şeyi düşündük diye bu haldeyiz. Ha, ye gitsin. Uf, bunun tadı güzelmiş ha. Beyne şeker gitti ya, enerji sonradan geldi. Sen sen ol. Senden başkasına güvenme. Hadi görüşürüz. Gidelim şimdi. Yürüyen biraz bunu atayım. Yoksa bu gece hücum borusu çalarım. Hadi öptüm sizleri.